Sayın Bahçeli, attı mı mangalda kül bırakmayan Bahçeli. Hani Sinan Ateş'in eşi gitti de Cumhurbaşkanı'na ağladı. Cumhurbaşkanı'nın gözü doldu. O hanımefendinin söylediği o ikisi. Sinan Ateş'in anasının söylediği o ikisi. Sinan Ateş ölmeden önce anasına dediği, benim kalemimi kırdı o ikisi. Beni temizletmeye uyuşturucuculardan, torbacılardan adam arıyorlarmış. Kalemim kırıldı, hakkını helal et anneciğim dedi Sinan Ateş. Anası, karısı bunu mahkemede de söyledi. O ikisinden birinin eşini gözümüzün önünde Sayıştay'a seçtiniz. Diğerinin oğlunu Yunus Emre Vakfı'na koydunuz. Madde madde bunları Sayın Bahçeli'ye belgeleriyle bugün yolluyorum. Sayın Bahçeli'ye. Sayın Deniz Yavuz Yılmaz bütün evrakları ulaştı. Bir dosya olarak yolluyorum. Halen daha bu kişiler soruşturulmayacaksa bu şu demek. Sen MHP'liysen, orada tepede bir yerdeysen, her türlü yolsuzluğa bulaş, her türlü pisliğin içinde ol, devlet ve hürmeten devletimiz dokunmaz, Tayyip Bey onlara dokundurtmaz. Bu mu hukuk devleti? Bu mu ahlak? Bu mu töre? Bu mu Türk'ün ahlakı?